Fiora'lık değil oyun ama. A D carry Zeitnot ama karşı mid'in kim olduğunu biliyor musunuz siz? Karşı mid Splinter oğlum.
Emphasis Fiora'sı. Türk Fiora main'di galiba bu arkadaş. Öyle demiştiniz en son.
Tanıdı mı? Oy. Elimden geleni yapayım ya. Bayağı zor oyun beyler bu oyun. Yunara Zeitnot'muş abi. <laughs> Ignite oynuyor lan. A D carry Türkmüş. <laughs> Kha'Zix nerede ya? Topta herhalde. Bizim jungle topa beklese iyi olurdu ya. Şimdi dikkat etmemiz gerek. Adam ne güzel Ignite girmiş, T P'si yok. Bu oyun geri düşersek toplayamayız. Karşı comp Fiora counter baya. Mordekaiser dışında. Kha'Zix burada. Direkt geri çıkacağım o yüzden. Bizim mid'in hayatı kaymış abi. on C S defeat ölmüş bir de. Beyler, karşıdaki mid kim biliyor musunuz? Karşıdaki mid Faker'ı sıfır on oynattı Kore'de bu sezon galiba. Öyle bir bilgi vereyim ufaktan. Oyunun zorluğunu bilin. Karşı mid Splinter. Canon mid O T P adam. Fark eder mi? Etmez. Ama sadece bilgi yani. Hani YouTube'a giderse onu da bilin kanka.
X X X X X X X. Atak speed aldım. Dur.
Bravo. Beraber push var mı? Yok gibi. Yani biz burada Morde'yi keserken niye öldünüz midde? O kötü oldu biraz. Bu oyun side yapacağız. M R, M R alacağız. Side yapacağız. T P'leri yok çünkü. O oyunun win condition'ı benim bu arada T P aldığım için. Ciddi diyorum. Çünkü şimdi şöyle yapalım. Adamların team fight'ı Fiora'yı oynatmaz. Ziggs E'sinden Q atamam. Poppy W'su var. Kha'Zix var. Kha'Zix W slow'u var. Kennen herkesi kesiyor. Baksana, full roamlıyor adam. Bu adam tehlikeli ya. Bu Kennen tehlikeli. Ama yani dediğim gibi oyunun win condition'ı adamların T P'sinin olmaması beyler. Nasıl yirmi dokuz win'deyiz <laughs> kanka o adam? Başlayacağım şimdi agresif oynamaya. Adamda dikenli yelek Ignite kombosu olduğu için en mantıklı şey ilk iteme rushlamak da ölmeden. Bot lane'in durumu iyi çünkü jungle'ın durumu iyi. Sadece mid'in durumu kötü. Karşı mid fit. Biraz ego yapmaya çalışıp adamı sola killemeye çalışıp gank yersem veya canımı azaltıp yanından da dive yiyebiliriz. O yüzden hiç trade bile girmiyorum. Bu adam istediği zaman mid'i pushlayıp geri çıkabiliyor çünkü. Bak şimdi bota gidiyor. Gitsin bota gitsin, bana bulaşmasın.
Öldük. Morde hiçbir şeye basmayacağım da. Yo yo öleceğim. Hayır. Kha'Zix buradaydı. Hiçbir şeye basmayıp bunu oynayalım. Değilmiş. My bad o zaman. Basabilirmişim. Az önce neden hiçbir şeye basmadığımı anladınız mı? Dümdüz öldüm. Ama burada daha iyi oynanabilirdi. Takım biraz zayıf oynadı. Kha'Zix falan öldürebilirdik de neyse Kennen falan da öldü. Onu shutdown'u da aldık. E, ölmedi değil mi Kennen? Kimdi oğlum Kennen kill'i? Kuleye mi öldü Kennen? Hastir. Şaka mı? O zaman sıçmışız, ben size söyleyeyim. O Kennen'ı niye öldürememiş şey? Nidalee bir tane vuramadı mı? Ben de diyorum niye shutdown vermedi adam. Neyse. Chill beyler, yapacak bir şey yok ya. Bu da bir adama solo kill denemesi olabilir. Flash'ı var. Nice. Selam arkadaşlar, videoyu çok kısa bölüyorum. Her gün öğlen saat ikide yayındayım. Hepinize yayınlara bekliyorum. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Haydi görüşürüz.
Taptan olmuş, tapı bir anda çevirmişiz. Bir ara bir solo kill yemiştik.
Benim için Kennen'ı ve şeyi bilmem yeterli bu adamı öldürebilmek için, Kha'Zix'i. O bir tane ilk kill my bad. Kha'Zix burada sandım, hiçbir şeyimi kullanmadım. Aslında my bad de değil ya. Bence orası çok iyi bir play'di aslında da. Void Grab çok iyi olmadı. Orası daha iyi olabilirdi o fight. Ama kötü de değil. No flash, no ignite. Evet, Morde R'sine W basabiliyorsun. Onu yaptım az önce. Eğer zaten W basmazsam Morde R'sine kaybediyorum. Adamın ultisinde hiçbir şey değiştirmez bak. Adamın ultisinde Q'larını dodge'layayım, W'sunu dodge'layayım, yine ölürüm Ignite'ı varken. Ama şu an ölmem tabii. Az öncesi için konuşuyorum. Şimdi Hydram varken ölmem. Item diff bayağı fazla oldu adamlarımızdaki. Gold diff de fazla. Çok iyisiniz. Adamın ultisi yokken fena punishleriz. Kaçamaz da. Click atması yeter. E'sine W basabilirim ultisi yokken. E ikiyi vurmayalım. Şu an Kennen gelebilir gibi geldi bana. Ya da botta Babag'ı dive'layacaklar. Göreceğiz. Orada R'sini bilmiyorum ama galiba neredeyse aynı benimle. O yüzden sağ sol. Kennen'ı görmek lazım. Öldüm ya. Hmm. My bad. Q'suna şuradaki Q'sunu yemesem öldürürdüm. Bilerek ulti almasına izin verdim de hataydı galiba. Sıkıntı yok ama. Word olacak burası şimdi base atıp geldiğimde. İlk kuleyi alırsam süper. Keşke pırıltı alsaydım. Selam kefe. Ve ilk kule gitti. Ne olsun, biz yine aldık gibi kuleyi.
Ordat koyarım seni.
Ama bu ne yapıyor? Gelsenize.
Morde'den bilerek besleme geldi.
Burası win. Bir de gidiyorum.
<laughs> Teşekkürler Morde. Ah oğlum ya. Çok iyi. Değil. İyi iyi. Kötü değil çok.
Nidalee elinden gelen deniyor ama bu, bu maçın win condition'ı Fiora. Bizim umutlar bitti gibi. Fiora'nın split'ine bakıyor oyun.
My bad oldu. Demiş ne koyayım ya. Şu ne?
Hay be kanka. Güzelmiş. Ölüyorum, geliyorum tekrar adam ulti atıyor. Ben anlamıyorum bu işleri.
Kanka ayakkabı buff'ını alsak çok iyiydi de. Üçü, oğlum üçüncü direkt de gitmiş ki. Biz her şeyi veriyoruz, bu ne? Aslında Kennen Nore'yken oynamaz mıyız burayı? Pick atarsak önden. Üçüncü ejderi de oynama ihtimalimiz var. Yok kanka. Hiçbir yere oynayamayız biz. Bu adamlar o kadar fit ki. Orada Poppy'ye Q W yapacaktım da hiçbir şey. Aa, ne yaptı lan? Okey Kha'Zix. Baksanıza oğlum, bu niye bu kadar vuruyor? Burada vision yok bu arada. Nice. Kendini öldürsem çok iyi. Ne koyayım, vurma bana Kennen. Ama çok iyi oldu burası herhalde. Atakan'ı da alacağız. Neyse Merkür geldi beyler. İlk oyun ya, elim çok soğuk. Topa yürümek troll olabilir. Direkt T P de atabilirim. Yani bunu geciktirebilirsek okey benim bu sayede gidişim. Eğer adamlar direkt başlamazsa okey ama şu an tempomuz yok. Sanki direkt beni görünce topta başlayabilirler gibi. Forcelayabilirler gibi geliyor. Ama yapmazlarsa bayağı kazancımız var. Kendinin flash yokken bir de ben öldürebilirim şu anda.
Fiora'ya biraz daha zaman kazandık gibi düşün.
Oğlum niye fight? Niye niye ya?
Burası beni korkutmaya başladı. Map'in durumuna bakarak söyleyebilirim ki orayı oynamak yasak. Gerizekalılar. İzlememe gerek bile yok. Ne kadar salaksınız ama.
Beni niye pingliyor kanka bu?
Niye Fiora'yı pingliyorsun oğlum? Adamın T P'si var, side'a gidecek. Team fight'la mı kazanacağız bu oyunu? Senin ananı koyarım. O çocuğu.
Boş yapıyorlar. Haklı değiller. Haklı olsalar derim haklılar my bad diye.
Ne yapabilir top'a gitmek dışında adam?
Ben burada ölüyorum bir de. Bunu alma devam edersem Kha'Zix gelecek, öldürecek beni, kaçıyorum o yüzden. Zaten zaten bu maç side maçı da Kha'Zix var işte. Kha'Zix denilen karakter olmasa bu oyun bitmişti normalde de. Beni Kha'Zix solo killiyor kanka şu anda, öyle söyleyeyim size. Side'da minyonların arasında değilken ölürüm yani. Kennen base atıyor. Kennen'ın R'si yok. Kennen'ın flash'ı yok değil mi? Gelmedi Kennen'ın flash'ı. Ama Zhonya'sı var. Sadece biraz kuleye mi vururuz? Kuleye de vuramayız ki. Yalandan vuruyorum bakın dur. Zhonya'sı olmasa burada ölmüştü. Öldürmüştüm E attığı için. Burası iyi değil mi lan?
Allah'ın salağı ya.
Kaybettik. Vallahi kaybettik yani.
Unlucky game. Kavgacı Ayyaş. O tipi mi? Ananın. Gece gece başınızı çatlatıyor değil mi bu şarkı? Ayılalım diye açtım. Birazdan çile geçeceğim. Biraz daha çalsın beyler. Biraz dayanın, biraz dayanın, biraz dayanın. Biraz, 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 biraz. Ah. Kıstım biraz. Porat kick hesabını çaldırmış. Ya böyle mi oynanır bu matchup Gragas? otuz C S yedin, otuz C S. İki Animal Dog. Nasıl top lane'ler size? Gelin savaşalım, dövüşelim, sizi yeneyim de oyunları taşıyayım ya. Nerede bu Diroç Bıç? Oç Bıç Got. <laughs> Oğlum otuz C S var. otuz C S. Ezik. Oyna artık. Kıldım hakaret etmekten. Biri burada. Çaldı hatta bakalım. My bad. Flash atmam lazımdı. Direkt insta, insta. Flash koysam ölürdü. Ölmezdim. Keseceğim seni ya Viego. Flash yok.
Çabuk gel oğlum.
Çok yavaşsın.
Çabuk gel oğlum.
Bravo lan Aphelios ölmedi mi? Adam sıfır altı idi. dört sistem adam.
Eşi ve benzerim yok. Diğerleri dener. Ne kaba bir dövüş tarzı.
<laughs> Ya base atıyoruz hepimiz. Sen ne bakıyorsun orada daha ya? Dınk.
İsabetli ve
Ölüyorsun ölüyorsun Burak'ım.
keskin kılıç, keskin zeka ister.
Bravo. Çık şimdi buradan. Syndra'nın reisi yok oynarsanız da. Beceremiyorsunuz gibi.
Tereddüt etme. Dönüşün hatalı.
Buram ne beceriksiz ya. Gerçekten.
İsabetli.
Pyke'ın vision attığını görüyoruz. Hala sağa yatık oynuyor. Koyayım, geçsene sola.
Keskin kılıç keskin zeka ister.
<gasps> Çaldı. Helal lan, nasıl çaldı oğlum? <clears throat>
Derhal. Göz açıp kapayana kadar.
Der ya. Oğlum midi niye getirmedi bunlar hepsi burada amına? Mal mısınız? <laughs> Mid wave gelse bitmişti oyun ya.
Bir daha dene. Göz açıp kapayana kadar. Eşi.
Onuk çok şey kaçırdı. Of, çok iyi oynadım ya sona, sonu, son kısmı. Of, orası, ora shorts. Klip alan yok ama klip alan yok abicim.